Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Adana malum yağışlı, gördüğünüz üzere. Motorları hep köşeye aldık arkadaşlar, böyle ıslanmasın diye. Cihan Usta motor topluyor içeride. Evet, selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Ustacığım nasıl oldu belin?
Vallahi öncekinden iyi.
Biraz daha iyisin. Korse takıyor musun hala?
Ha, tam geçmedi ama tam geçmiş değil ama iyi.
He.
Önceki halinden iyi.
Motor bölümlerini hep toplayıp toplayıp kaldırmışsın.
Aynen. Hepsini yapıyorum tek tek.
Yağmur görmesin diye mi?
Aynen.
Bu da Sefa Kındır'ın mı?
Yerde kalmasın. Toplayıp hangisi hangi şaseni biliyor zaten. Bindirir çalışır.
Evet. Bu motor Sefa Kındır'ın motoru mu?
Aynen.
Arkadaşlar bu da Sefa Kındır'ın motoru. Ne gibi hatalar vardı ustacığım, söyler misin?
Neler yok ki? Üçüncü vites bozuk. Keçe ters.
Keçeyi ters takmışlar.
Krank yanlış. Krank'ı yaptırdım ben.
Krank. Evet.
Pernosunu mernosunu değiştirdim. Krank tamam.
Keçenin neyi vardı mesela? Ters mi takmışlardı?
Keçe ters.
Hmm.
Krank'ı da buralarına pul koymuşlar. Roket bir yer konuda pul konmaz.
Evet.
Böyle olur bak. Pulsuz böyle takılır bu.
Pulsuz.
Pernoya kadar değiştim. Krank tornaya gitti geldi tamam.
Yani hatalar yapılmış.
Şimdi kartellerini yapacağım. Silindiri yetmiş yedi oluyor. Onu da modifiyeli yapacağız.
Hı? Evet.
yetmiş yedi olarak binecek.
Bilyaları falan hep ölmüş arkadaşlar. Bunlar hep kullanılmayacak, sıfır takılacak. Kötü durumda olduğu için.
Ha, bilyanın içi tas ya.
Çünkü ileride yarın bir gün ötme yapar. Bir problem çıkarır. O yüzden Cihan Usta dedi ki hiç gerek yok riske girmeye.
Ya iki tane bilye alınsın sıfır.
Sıfırlık takarız demişti ilk baştan beri.
Grangı tamam.
Krank'ı da tamamladık.
Grangı zumba gibi oldu grangı.
Bir el kolunu falan tertemiz.
İki tane de yeni bilye takarız bu granga. Kendi grangı, çok güzel bir grangı var.
Silah gibi olur değil mi?
Seyhan bu.
Hı hı.
Silah gibi.
Cihan Usta'nın beğendiği krank arkadaşlar. Karterlerde de kırık yerler var ama karterde Cihan Usta önemli değil dedi orası.
Kapak kapandı mı oraya görünmüyor, bir şey olmaz.
Kapağı kapatacağız, görünmeyecek dedi. Ee, güzel bir şekilde toplayacağız arkadaşlar bundan Allah'ın izniyle. Tertemiz olarak sahibine gidecek. Bunlar da geriye kalan motor kısımları arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Onları da tek tek topluyoruz. Bakın burada gördüğünüz üzere Cihan Usta toplamış. Birkaç tane. Burada var birkaç tane topladığı.
Şeyinki Gökhan'ınki de toplu.
Şu bizim Osmaniye Gökhan'ın motoru, doğru mu?
Ha, bir pistonu takacağım.
Volantlı olan.
Her şey tamam bunun.
Tamam.
Pistonu takacağım, bu bitti. Bu bitti.
Stronglu krank mı taktın Gökhan'a?
seksen dokuz. O yetmiş altı buçuk. Bu Ali Işık'ın. Bunu da toplayacağım. Bu karteli de indireceğim buraya.
Ali senin motorun da hazır.
Şunları bir toplayayım. Onu da motor kısmını toplayıp buraya masanın üstüne bırakacağım. Ali'ninki de topludur.
Evet.
Hepsini topluyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini tek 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 Cihan Usta topluyor. Ee, artık bindirme zamanı çünkü Cihan Usta uzun bir süredir Beli ağrıyordu, yorgundu. O yüzden dolayı dükkanı açamadı.
Bu Ersin'i Gökhan'ın gönderdiği, onu da topladım.
Fikret abinin motoru Elazığ'dan gelen.
Ha, topladım, onu da yaptım.
Ee, Fikret abi senin motorun da senin motorun da tamam.
Bak Roland'lı. Onu da, o da tamam.
Elazığ'dan yollamıştı bunu da arkadaşlar.
yetmiş altı yaptım zımba gibi.
Evet.
Gran kolu, bilya, her taraf değişti.
Komple yapıldı.
Komple yaptım.
Elimizde gördüğünüz gibi Yamaha'lar var. Bu arada Yamaha'lar da çoğaldı dükkanda. Yamaha'lar da yapılacak arkadaşlar tek tek. İşte sıra sıra gidiyor Cihan Usta. Ondan sonra Özgün abinin mezi, değil mi? Kırmızı olan.
Onu da topladım alt takımı üstünde.
Tamam.
Bak alt takımı üstünde. Silindirini bekliyorum Rektefe'de.
Sonra egzoz gelecek sana. <laughs>
He. Topla alt takımı üstünde.
Evet.
Şu Seyhan alt takımı üstünde silindirleri bekliyorum. Gelenleri taktım Rektefe'den, bak gelen bir iki üç tane var.
Evet.
Bir de bu dört.
Evet.
Takıyorum.
Arkadaşlar tek tek Cihan Usta yapıyor gördüğünüz üzere. Ee, havalar yağışlı geçiyor.
Abi saat kaç ya?
Malum sıcak.
Saat kaç şu an?
Sıcak pardon sıcak diyorum, soğuk. Yağışlı geçiyor. Adana'da olduğumuz için arkadaşlar sıcak kelimesini.
Vallahi ben de soğuk moğuk dinlemiyorum. Hepsiyle uğraşıyorum tek tek.
Şimdi bu yarışlarla alakalı hiçbir şey söylemek istiyor musun?
Yarışlarla alakalı havalar düzelip güneş çıkana kadar yarış diye bir şey yok.
Buralar araba
Ha.
Havalar bir düzelsin.
geldim gidelim.
Şu yatan müşterilerin motorunu, bak hep motor kısımlarını topluyorum.
Hatırlıyor musun seni getirdiğimiz Oğlum çıksın.
Evet.
Bak.
Yarışlar ondan sonra olur.
Önce iş arkadaşlar. Her zaman.
Önce iş.
Tarlanın tarlanın başında. Yo tarlanın başında.
Bizim iki yarışan siyah F Z klasikle
Köşede bakkal var işte.
Evet.
bayrak hazır zaten yarışa.
Pazar bak.
Evet.
Bizim bu araba.
Havalar düzelsin ki bu bozuk yağmurlu günlerde ben de müşterilerim bak on tane motor kısmı var yerde, on
Devam ettin. Sağda hemen bir tarla görürsün. Sağdan gittiğinde abi.
Evet.
tane.
Evet.
Hepsini yapayım.
Şimdi peki atıyorum yağış yok.
Oradan böyle geleceğim mi?
Günlük güneşlik bir hava var diyelim.
He, yakalarsak o havayı yarışırız.
Ustanın biri seninle konuştu. Ya Cihan Usta ben hazırım dedi, yarışalım dedi. Kabul edecek misin?
Aynen. Tabi tabi.
Hazırsın yani.
He.
Biliyorum biliyorum gelirken buradan
Güzel.
Kesik hazır. Klasik diyorlarsa
Sen bildin abi.
Onu da hazırlarsın.
he, klasiği de hazırlarım.
Uçak moduna al.
Değil mi? Hayırlısı olur inşallah. Önceliğimiz iş arkadaşlar. Hobi sonra.
Önce iş.
Evet.
Önce motorlar.
Temellimiz sağlıklı olmaları herkesin. Kimsenin başına kazanın belanın gelmemesi. Çünkü sonuçta otobanda ölüm oyunu o. En ufak bir hata dahi kabul etmez.
Sokağın başında
iki yüzlerle gidiyorsun. iki yüz iki, iki yüz üç, iki yüz beşlere çıkıyor mezler yani o hızda. Allah korusun en ufak bir lastik patlaması, teker, tekerin altına taş gelmesi sürücüyü
Abi ayağına
Götürür.
üzerinden atabilir.
var mı bir eksik gedik?
Yani istediği kadar deneyimli olsun.
Yağ
Farkında olmadan geldiği için beklemediği bir hamle olur. Motorun arkası zıplasa kendisi üstünden havaya zıplar, düşer.
Yağmur olmazsa
O yüzden daha temiz ve daha düzgün havalarda.
Acaba elektrikte ya
Gece karanlıkta kesinlikle ışıksız bir şekilde yarış yapmayın.
yarım saat Bunu nasıl almış?
Önlem almadan yarışmayın. Yolu boşaltmadan yarışmayın arkadaşlar.
Yarım saatte geçmez ya. Yarım saatte Önlerin havasını
Bu da bizim size önerimiz olsun. Daha doğrusu yarış yapmayın. Değil mi usta?
Ha.
<laughs>
Zırt gibi.
Evet Kia Samet hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Ahmet abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Nasılsınız?
İyi.
İyi misiniz?
Uğraşmaktayız. Ustanın yanına geldik işte. Ustayı izliyoruz.
Ziyarete geldiniz.
Ne?
İşte mez topluyor yine her zamanki gibi Deli Usta.
Gene yapıyor işte, gerekeni yapıyor.
Evet işte. Öğrettiğim gibi, öğrettiğim gibi yapıyor.
Öğrettiğim gibi mi?
Tabii ki.
Usta ne diyor? Öğrettiğim gibi falan diyor.
Aynen.
Kia Samet.
Aynen.
Aynen. Şu an seninle hiç ilgilenmedi bile, biliyor musun? Aynen. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğun Cihan Usta. Daha sonra yine videoyu çekeriz Cihan Usta, değil mi? Bir şey diyor musun ekran başındaki izleyicilerimize?
Yok, uğraşıyoruz.
Kendi kendine mi uğraşıyor?
Hepsine tek tek kafa patlatıyoruz.
Tamam o zaman. Sana kolay gelsin diyoruz.
Bu şey,
Heh.
senin Sefagil'in motoru.
Hı. Ne yapmışlar?
Rotget bir yer kolu, yirmi sekiz Seyhan.
Evet. Evet.
Şu iki pul konmaz.
Normalde otuz iki pernoya koyuluyordu.
Konmaz bunlar. Rotget yirmi sekizde konmaz.
Evet.
Bu pernoyu da uydurma yapmışlar. Gitmiş buradan taşlamışlar falan.
Şöyle pernoyu bir görebilir miyiz?
Ben götürdüm bizim tornacımıza. İki pul çıktı. Alt pernoyu da değiştirdim. Al. Grangı Seyhan zaten. yirmi sekiz Rotget. En güzel bir yer kolu. Benim yarış motorum Bayrak'ta, Enes'inkinde bile bu, bu kol var.
Peki bu bir kolunun
Silah gibi. Gran kolaya.
bir kolunun
Al. Bu oldu. Buna pul konmaz. Şimdi
Heh. Konuştum böyle.
Kanuni'ye gelelim.
Evet gelelim.
Bak.
Açıldı.
Bu Kanuni.
Debriyajı bıraktı.
Bu Kanuni sarı bir yer kolu.
Evet.
Kanuni de bir yer kolunun altında sağda solda pul olacak. Bak Kanuni de Kanuni yirmi sekiz sarı bir yer kolu pulsuz takılmaz.
Olmak zorunda. Hı hı. Evet.
O pullu. Rotget yirmi sekiz Seyhan Grangı pulsuz takılır.
Peki o alt...
Koymayın şu pulu.
Tamam.
Karteri kapatıyorsunuz, grank dönmüyor.
Kasıyor.
Çünkü o bir yer kolunun kendi geniş. E pulu da koyunca grank açık kalıyor.
Bu sefer kartere sürtüyor.
Sefa geldiğinde grank dönmüyordu bu motorun içinde. Bak şimdi üfle döner.
Evet. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Aa, bunu da buraya çıkardım size hoşu.
Peki benim anlamadığım e, o alt pernoyu ne, hangi mantıkla uydurmuşlar da öyle yapmışlar? Tornacının işi midir acaba?
Uydurma bir perno yapmışlar. Uzun gelmiş, o da taşlamış. Bizim pernolar standarttır, uzun gelmez.
Taşlamış. Ha.
Bizimkiler hiç taşlı değildir.
Yani atıyorum
Stroklu olanlar, Enes'inki, Bayrak'ınki, taşlı değil bizim pernolar.
Bence Java'nınkini takmışlar.
Pulsuzdur.
Javan'ınki küçük.
altmış,
Java bence o.
Küçük Javan'ınki.
pulsuzdur. altmış onda üçü net altmış yaparım ben, toplarız.
Evet.
altmış onda üçünle mi uğraşacağım? altmış onda üç, üç tane saç teli.
Saç teli.
üç saç teli kapalı bırakırım altmış. Bizimkiler öyle. Zımba gibi gider. Al.
Ölç bunu.
altmış gelecek net.
Net altmış silah gibi.
Peki bu altmış onda iki olay normalde fabrika verisi mi?
Yok Pulsar'da, o orijinalda. O babaannemin şeylere, eskide kalan, mazide kalan.
Fabrika verisi. Babaannenin bindiği mezler mi?
Babaannem ölçüleri onlar.
Ha.
Babaannem ölçüleri.
Yani.
Babaannenin bindiği zamanlardaki mezler yani.
Babaannemin de tekerlekli sandalyesinin ölçüleri diyor.
<laughs>
Ön lastik beş, arka lastik yirmi altı.
Ona. Ya Cihan Usta'dan Allah razı olsun ya. Türkiye'ye adam meze öğretti ya. Birçok binici arıyor. Ya Cihan Usta şöyle, ya Cihan Usta böyle. Allah razı olsun senden, sayende her şeyi öğrendik. Ve geçen yine beni biri aradı. Ee, ismini çok hatırlamıyorum ama kusura bakmasın.
Ne diyor?
Videoları izliyormuş. Tır şoförü kendisi. Dedi ki Kenan dedi videolarınızı açıyorum dedi. Bir saat dedi yolda giderken dedi yanıma koyuyorum. Aracı sürerken dedi sizi de dinliyorum dedi. Cihan Usta'nın sesini duymak bana mutluluk veriyor dedi. Ee, nereden aradı? Malatya'dan aradı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya Malatya'da mı izliyormuş?
Hı hı.
Yaşadığı yer Malatya yani.
Aynen Adana'ya da gelip Adana'ya da gelip gidiyormuş aynı zamanda.
Malezya mı?
Serbest bölgeyi falan da biliyorum dedi. Cihan Usta'nın yarış yaptığı bölgeyi. Usta şu an neye bakıyorsun mesela?
Üçüncü vitesteki hatalara.
Mesela.
Bozmuş zaten dişliği, hilali yemeye başlamış. Bu taktıkları sekmanın sırtı alınmadan takılmaz. Bak sekmanın sırtını almamış.
Evet.
Şu daireye oturamadığı için sekman bak üç yerine geçemiyor.
İçerideki daireye.
Bak üç havada kalıyor. Bu dişli daha iki üç milim daha ileri gidecek.
İleri gitmesi lazım.
Bak geçemiyor üçe. Geçemediği için de bozmuş bak.
Yani
Böyle topla lap on beş gün bir ay sonra üçten atar bu.
o zaman Sefa Kındır'ın motoru bayağı bir hatalı.
Ustaların hataları.
Şanzıman hatalı.
Sefa'yla bunun alakası yok ki. Yapan usta bunu görecek. Sefa mı diyecek onun üçünü yap? O mu bana diyecek?
Hayır hayır. Binici zaten bilmez ki abi. Ama motor hatalı.
Ya birinci zaten bilmez. Bu ustanın göreceği bir şey. Bak sekman sırtını almamış.
Evet.
Dişin köşelerinde anasını ağlatmış. Üçten atar bu motor. Mezine zor gördüğü. Benim yaptığım şanzımanda sürücü çok zorlar.
Hı hı.
Dişli kırabilir. Ama evvelallah vitesten atamaz.
Attıramaz.
Öyle bir şansı yok.
Ya kırar ya kırar. Başka bir şey yapamaz.
Ha. Ha. Hor kullanır, dişli kırar. O kendi hatası.
Şimdi sen dişleri tek tek ayırıp kontrol edip sonra taşlanarak varsa taşlayacaksın.
Taşlıyor.
Peki bu taşlatma işleminde normalde biliyorsun etli bir parça inceliyor. Kırılma olasılığı daha da çoğalmıyor mu?
Yok.
Normal şartlarda.
İnceltmiyorum. Tırnaklarını V şekli yapıyorum.
Hilal şeklinde.
Inox, inox ince taşla iş bitiyor.
Ha.
Kıramaz.
Köşelerini düzeltiyorum sadece. İşte şu da ee, daha önceki bilgisiz ustamızın
Hadi görüşürüz abi.
Ahmet abi gidiyor.
taktığı sekman.
Evet.
Takmış buraya bunu böyle.
Yollar daha fazla su dolmadan.
Normalde bu sekmanı taşlamak mı gerekir?
Orijinalsa gerekmez. Uydurma sekmanın sırtını taşlamadan da olmaz. Bu uydurma.
Ha. Uydurma sekmanı olduğu için taşlamadan attıkları için.
Tabi taşlamadan taktı onu oraya.
Motosiklet tam güce binecekken üçüncü viteste binemiyor.
Üçe tam geçmiyor.
Tam geçmiyor. Yarım geçiyor.
Sürücü attığını zannediyor ama motor geçmiyor.
Ha. Arkadaşlar işte hatalar oldu mu oluyor.
Mevzu.
Ha, motoru herkes söküp dağıtıp toplayabilir ama keçeleri ters takmışlar.
Sağ keçesi bile tersti motorun. Sol dudak dışarı gelir, şanzıman yağı onu yağlar.
Evet.
Sağ kim yağlayacak? Kolektörün.
Dudak içeri mi gelecek?
Kolektörün volandın altında sağ keçe. Sağ kim yağlayacak keçeyi? Uzaylılar mı?
Doğru söylüyorsun.
Ulan carası var mı lan bu?
Sağ keçe de tersti.
Ulan carası var mı?
Ahmet abiyi çağır.
Carası uyuyor. Carası var lan. Gitsin gitsin.
Kim o? Giden.
Unuttu.
Arasaydın ya.
Alsa gelir.
İki tane kalmış zaten.
E tamam, önemli değil o zaman.
Sigarası mı kalmış? Tamam içeriz, bir şey olmaz.
He.
Duman çıkar.
<laughs> Tamam içeriz, bir şey olmaz diye.
Aç.
Ver Cihan Usta'ma içsin ver.
Yok size sigara falan. Çalışın.
Yok size sigara filan, biliyor musun şarkıyı zamanında?
Çalışın. Çalışmadan sigara yok.
Şimdi normalde sol keçeyin dudağı dışarı doğru geliyor ya sol taraftaki.
Ha.
Sağ taraftaki keçeyin dudağı ne tarafa gelmeli?
İçeri gelecek.
İçeri gelecek ki yağlama yapsın diye. Doğru mu?
Tabii.
Biz burada seninle beraber motor söktüğümüzde birçok yıllarca mes toplayan ustalardan bile bize gelen motorlarda hata vardı. Doğru mu?
Keçe saclarını takmadan toplayanları da gördük biz.
Ha, hatırlıyorsun değil mi söktüğümüzü?
Ha, al. Bu da böyle.
İki tane.
Bu da böyle. Keçe sacları yok.
Evet.
Keçe sacları olmayan motor gran keçesini dışarı atar, dışarı.
Arkadaşlar burada iki tane çok büyük bir ustanın, yani kendini e, Türkiye'ye gösteren bir ustanın topladığı motorları da gördük biz.
Ya mot yaptığın motorları yukarılara koy he.
Evet.
Uyarısı var.
Ha.
Hızlandı yağmur.
Temiz sel uyarısı var.
Arkadaşlar söktüğümüzde sıkıntılar oldu.
Meteoroloji uyarı yaptı.
Gördük yani bunları, birebir yaşadık. Uyardık. Dedik böyle yapın. Daha iyi olur. Hatta videolarını çektik bunların. Sizlere gösterdik. Buraya geliyor. Türkiye'nin her yerinden motor geliyor şu an arkadaşlar. Herhalde gelmeyen şehir kalmamıştır diye düşünüyorum.
Kalmamıştır.
Hala da gelmeye devam ediyor.
Gelecektir de Cihan Usta'ya motor yaptıkça. Cihan Usta'nın amacı ee, ne?
Sağlam olsun.
Sağlam olsun. Ama biz şunu gördük. Bu sosyal medya işinden önce yine dışarıdan motorlar geliyordu. Fakat ee, hani belli başlı kitlelere hitap edebildiğimiz için çok fazla.
Biz şunu gördük. Çok kendini biliyorum, çok iyi anlıyorum diyenlerin hep hatalı topladıklarını gördük.
Heh, ona geleceğim. Heh, şimdi arkadaşlar bu sosyal medya işinde hani insanlara şu an sesimizi daha çok duyurabildik.
He.
Daha önce başkalarının önerileriyle tanınıyordu mesela Cihan Usta. İşte atıyorum Ahmet motoru yaptırıyor, Ahmet Mehmet'e söylüyor. Böyle bir usta var Adana'da. Ona yollayalım diyor mesela. Tamam diyorlar, yolluyorlar, memnun kalıyorlar. Etrafındaki insanlara söylüyorlardı daha öncesinden. Olay buydu. Sonra bu Facebook olayı vardı. Facebook'ta daha öncesinde arkadaşlar canlılar yapardı ustalar. Neyse biz bu sosyal medya işine girdiğimizde biz neyi gördük? Bazı ustaların topladığı, yani benim Türkiye'de tekim ki iki bin on iki iki bin on üç yılında en cafcaflı dönemde olan bir usta daha vardı yine o yıllarda. Onun da topladığı motorları gördük. Yani baktık böyle tabii müşterilerin.
Yolda sol keçenin yerinden fırlayıp çiftleri dişlerin üstüne binip keçeyi parçaladıklarını gördük.
Evet. Hep bunları.
Sol keçe yerinden fırlamış, çifteli dişlinin oraya da binmiş, kartelden çıkmış keçe.
Evet. Ve biz birçok e, insanlardan şunları duyduk. Ya sizi bu zamana kadar tanımadık. İyi ki işte bu videoları çekmişsiniz. İyi ki gördük bunları. Daha önce bilmiyorduk Cihan Usta'yı. Bilmediğimiz için çok çok şikayetçi olan var. Hala da var. Ya işte filan filan zamanda şu kadar para ödedim. Usta böyle böyle oldu. İşte siz, siz size yolladık. Siz hem daha iyi yaptınız, hem daha memnunum, hem de daha uygun fiyat çektiniz diyorlar. Biz şaşırdık. Ama insanlara üzüldük. Niye? Çünkü mağdur olan çok fazla insan vardı. Cihan Usta da elinden geldiğince şu an motorları en sağlam şekilde müşterinin isteğine göre motor yapıyoruz arkadaşlar. Dış görünümü nasıl isterse öyle. Motor kısmını Cihan Usta kişiye göre yapıyor yine. Atıyorum bu adam ee, tarlaya gidip gelecek. Cihan Usta standart orijinal yapıyor.
Ona göre yapıyor.
Biraz güçlendiriyor. Dişlisini ona göre ayarlıyor. Lastiğini, jantını buna göre öneride bulunuyor, şöyle şöyle tak diye. Atıyorum bu adam asfaltta sürecek. Biraz hızlı istiyor. Cihan Usta ona göre ayarlıyor arkadaşlar. Yani tamamıyla kişinin isteğine göre hem hızlı hem güçlü olmaz. Ya da hem hızlı hem tarlada gitsin olmaz. Her motorun yeri apayrı arkadaşlar. Tarlaya giden motor ayrıdır.
Yani.
Yola giden motor ayrıdır. Yaşlı binen insanlar apayrıdır. Biz de elimizden geldiğince kimseyi kırmamaya çalışıyoruz. Şimdi bu tıpkı ne olayına döndü biliyor musun? Kamil amca geldi ya buraya ilk defa.
Ne dedi sana? Ya dedi Cihan dedi, seni dedi bu zamana kadar tanımadım dedi. Çok gezdim dedi ya.
Ha.
Çok dedi sinirlendim dedi.
Aynen aynen öyle dedi.
Adam ki motorunu... Arkadaşlar Kamil amca şalgamcı biliyorsunuz, videolarını çektik.
Aynen öyle dedi.
Şalgam tezgahında motorunun, motorunu yanına koyup bezle motorunu silen bir adam. O kadar çok seviyor mezini. Sıfır almış zamanında.
Aynen, adam motorunu seviyor.
Ya dedi sen de iyi ki varmışsın ya. Çok mutlu mesela. Şimdi artık keyfi gelip gidiyor. Ee, seksen, seksen seksen bir yaşlarındaydı değil mi?
üç yüz bir de yaptım ona.
Adam sekseninden sonra üç yüz bir binecek.
Ona on numara bir yetmiş beş buçuk yaptım. iki yüz elli birden kurtardım.
Şimdi bomba gibi motora binecek.
Öne de attım yirmi iki dişliği. Orijinal üç yüz bire. seksen yaşında deli gibi gidiyor yetmiş beş buçuk.
Maşallah. Allah uzun ömür versin inşallah Kamil amcaya da.
Amin inşallah.
Çok titiz bir adam. Ya bunun gibi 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 işte arkadaşlar yani. Söylemeye gerek yok.
Avradı boşarım diyor, motoru gene kimseye vermem.
Mezden vazgeçmem diyor.
Motor daha önemli diyor avrattan diyor.
Ya kardeş diyor motor daha önemli ya diyor. Motora binmesem ben diyor yapamam ya.
Avrat dedi ki diyor, şu motora baktığın kadar bana bakma diyor. Boşarım diyor.
<laughs> Kamil amcaya da Allah uzun ömür versin arkadaşlar. İyi bir adam. İyi bir e, insan kendisi. Buradan da selam olsun eğer videoları görüyorsa. Bizi videolarda çok görüyormuş çünkü. Zaten videolardan keşfetti, beni aradı. Sonra ben dükkanı tarif ettim.
Avrat Usta.
Oradan da Cihan Usta'nın yanına geldi arkadaşlar.
İslam Usta.
Yaptık, mutlu. Biniyor. Dediğim gibi Türkiye'nin e, seksen bir ilinin seksen birinden de gelmiştir.
Benim işim bu. Mezi bana getirip yaptıran mutlu olacak.
Onlar mutlu olunca sen de mutlu olacaksın.
İyi ki varsın diyecek. Ha, mezi ben yaptım bindi ya. Mutlu olacak. İyi ki varsın. Bu daha önce böyle değildi, gitmiyormuş ki diyecek. Örnek A Sefa'nın motoru.
Evet.
Yani o kırakla arası açık. altmış buçuk, altmış bir gelen krankla araya koymuş pulları, krank açık, pernoyu taşlamış, uyduruk uyduruk işler. Bu kartelin içinde zor dönüyor. Üçüncü vites zırt.
Bozuk.
Piston on beş yerden krapaj yapmıştı. Söktüm, eteğine bir çekiç koydum, attım. Krapaj yapmış pistonu daha niye tutayım? Kırmadan da atmam onu. Krapajlı ya.
Kimse kullanmasın diye arkadaşlar.
Çekici vurdum, eteğini kırdım. Bak krank dedim böyle olur. Şimdi bunu kartelin içine çevirdim ben. Üflediğimde dönmesi lazım. İşte benim favorim. yirmi sekiz. doksan sekiz, doksan sekizdir bunun çıkışı.
Seyhoş.
doksan sekiz Seyhan Grangı bebeğim. Benim kendi motorlarımda bile bu var.
Demek ki senin sihirli parmaklarına değmesi lazımmış motora.
Aynen.
Bir motor daha kurtuldu. Yani tamamıyla yapılması gereken orijinal standartına döndü.
Hayata döndü.
Yine kurtuldu bir ustanın hatasından da arkadaşlar.
Bitkisel hayattan normal hayata döndü.
Küllerinden tekrar doğacak. Zaten motor şase kısmı komple baştan sona yapılıyor sevgili arkadaşlar. Tertemiz bir vaziyette yapılıp binecek kendisi.
Bugünlük
Benim arabaya da sibop ayarı lazım. Onu da getirin de.
tabi Şahin Doğan'a sibop ayarı, sübap, sübap ayarı.
Sibop ayarı.
Tofaş'a eksantrik yaparız, problem değil, getir.
Bir ayarlarsan sevinirim. Beni de sevindir. Herkesi sevindiriyor.
Getir hemen motoru sökeyim.
Aya simitimi de sevindireyim. Simite de bir helal.
Evet ustacım, videonun sonuna geldik. Artık yirmi üç dakika oldu.
Türkiye geneli izleyiciler, yani motor sahipleri,
Hı.
Biniciler, izleyiciler.
binicilere ve güzel, iyi ustalara, bir benim deyip tövbe estağfurullah teklik, ilahlık taslamayan ustalara Türkiye geneli selam olsun.
Selamlar dedi. Bu arada e, geçenki videomuzun altına belini ağrıyor demiştik ya.
Evet.
Ona da e, geçmiş olsun mesajları vardı sana.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Birçok kişi yazdı, sağ ol. Onların da is onların da e, ismini okumak istiyorum sana hazır.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Yorum yapanlara buradan teşekkür etmek istiyoruz. Evet, son video arkadaşlar. Bundan önceki videoda bir tanesi yazmış bir arkadaşımız. Kenan'ım selamlar, sizi seviyoruz. Yanınıza geleceğim. Allah'ın izniyle aslan gibisiniz. Cihan ustama da geçmiş olsun.
Buyursun gelsin.
Hepinizi seviyorum Kenan'ım demiş. Teşekkür ediyoruz. Bu Muhammed'miş bunun ismi bu arkadaşım. Bir Oktay Oflaz diye bir abimiz.
Bu Sefa'nın sparo dişlisi delinecek.
Tabii onu yapacağız. Oktay Oflaz abimiz de yazmış ki Cihan Ustam bu işin profesörüdür. Çiçek yollamış.
Allah razı olsun.
Teknisyen dünyası, senin Allah'ına kurban Cio. Adamsın, seni canı gönülden seviyoruz. Adam demiş sana.
Allah razı olsun.
Mustafa Fırat Akbaba geçmiş olsun Cihan Ustam demiş. Teşekkür ediyoruz. Ee, Soul Kudur Tur yazmış. Vallahi helal olsun Cihan Usta'ya. Keşke herkes onun gibi güzel görüşlü olsa demiş. Teşekkür ediyoruz. Cemil abi, hatırlıyor musun, yanımıza gelmişti Goldwing'le büyük Cemil Çelik.
Aynen.
Cemil abi demiş ki geçmiş olsun Cihan Ustam demiş. Teşekkür ediyoruz Cemil abi.
Allah razı olsun Cemil abi, sağ ol.
İstanbul'dan Özer Koca, Özer abi geçmiş olsun Cihan Usta demiş. Teşekkür ediyoruz Özer abi.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür.
Bu arada Özer abi de aşçıydı. Arada bir görüşüyoruz. Ferhat Yerlikaya ustam geçmiş olsun demiş. Teşekkür ediyoruz. Efecan Nartürk Cihan Usta geçmiş olsun demiş. Teşekkür ediyoruz. Cengiz Yelken geçmiş olsun usta, dikkat et kendine. Sağlık her şeyden önemli demiş. Teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Zafer Yıldız geçmiş olsun ustam demiş. Teşekkürler. Emre Küllük Java Mez yarışı ne oldu demiş. Yapacağız. Havaları bekliyoruz.
Havalar düzelsin. Biraz da işimize gücümüze bakalım.
Aytaç Usta'yı bekleyeceğiz.
Mezimezle, Mezi Java'yla hepsiyle yarıştırırız.
Şehmus e, sıfır sıfır kırk yedi geçmiş olsun ustam demiş. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Zafer Yıldız ustam Allah seni de güldürsün. Turgut Özal dedin ya demiş. Hani sen şu şey demiştin, hatırlıyor musun?
Ha.
İnce Mehmet öğretmesi Özal mı diyeyim, Demirel mi diyeyim?
Bekle. Kimi söyleyeyim?
Ha, bizi güldürdün demiş. Allah seni de güldürsün demiş.
Ee, Kenan Sel olmuş Adana'da kardeşim. İyi misiniz? Durum nedir? Var mı zarar ziyan? Çok şükür yok. Çok şükür. Ee, Zafer Yıldız Kenan vallahi hem planetim hem o garım var. İranlı, İranlı, ne şey İnanlı. O garım var, İnanlı. Sizi ziyaret etmek gibi bir hayalim var. Ha, inanın. Sizi ziyaret etmek gibi bir hayalim var. Neden? Nedense sizin karakteriniz çekiyor insanları İzmir Çeşme'den demiş. Zafer abi çok teşekkür ediyorum. Elimizden geldiğince normalde nasılsak öyle davranmaya devam ediyoruz. Tak tak demiş Re- reis videolar neden azaldı, lütfen bırakmayalım videoları. Arkadaşlar Cihan Usta rahatsız olduğu için video çekemedik. Evinde de rahatsız etmek istemedik. Çünkü kendisi seyahatteydi. Ben de Kenan Yanlı olarak hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince yorumları sizler de duymanız açısından okumaya çalışıyorum. Sizler de duyun istiyorum. Hepinize teşekkür ediyoruz tek tek. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.